D vitamini eksikliği toplumda oldukça sık karşılaşılan bir problemdir. D vitamini eksikliğine bağlı olarak başta osteoporoz olmak üzere romatoid artrit, tip bir diyabet gibi otoimmün hastalıklara, bunama, Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklara, atopik dermatite, irritabl bağırsak hastalıklarına, hipertansiyona, kolon kanseri, meme kanseri gibi birçok kansere sebep olabilmektedir. D vitamini eksikliğinin de en önemli sebeplerinden bir tanesi disbiyozistir. Yani bağırsak flora bozulması. Bağırsak flora bozukluğuna bağlı olarak da D vitamininin mukozadan emilimi azalır. Tedavisinde verilen D vitamini takviyeleri genellikle yeterli gelmez. Bununla birlikte bağırsak flora düzenlenmesi için verilen probiyotik ilaçlar, beslenme tarzı değişikliği ve bağırsak sinir sisteminin düzenlenmesi için yapılan nöralterapi ile tedavi edilmesi mümkündür. Sağlıklı günler dilerim.